Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte birilerini çekeceğiz dışarıdan.
Güzel.
Çok korkunç birisini takip edeceğiz bugün. Hatta
Hatta
beş dakika, hatta yirmi dakika boyunca onu takip edeceğiz arkadaşlar.
işte o arayı çekebiliriz.
Hayır, bugün bu bugün ee, o bisikletli çocuk bisikletli çocuğu çekeceğiz.
Dur, galiba bisikletli birini gördüm.
Şimdilik hani
Bisikletsiz de olabilir. Yok, bisiklet çocuk değilmiş. Arkadaşlar ya zaman bisiklet çocuk gelecek?
şunları çekelim.
Nerede?
Yakınlaştırma nasıl oluyor Elif?
Hmm, şöyle.
Arkadaşlar, şuraya bakar mısınız? Ya karizmatiğe bakın.
Hadi ırmak onları çekelim.
Tamam, neyse arkadaşlar. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar.
Ya Elif oyunun sırası değil.
<laughs>
Şimdi bu. Ay düşer düşer. Ver. Arkadaşlar şu anda çok heyecanlıyım değil mi Elif?
Evet.
Heyecan basıyorum şu anda. Değil mi Elif?
Evet, başka kişinin.
Elif oy. Arkadaşlar. Bugün dışarıda dans eden kadını bulmaya çalışacağız. <gasps> Ya da gizemleri arayacağız değil mi?
Evet. Evet. İşte ben bir gizem buldum.
Ne?
Bakın, kapı şifresi yok.
Ne?
Kapı şifresi yok. Ve
Şifresi olma, olmasının bir faydası.
ve al.
Arkadaşlar biz bu arada çok korkunç bir şey bulduk, gizem.
Ne? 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 Ne?
Ayın, ayın suratı var. Değil mi?
Evet, ayı.
Dolunayın.
Evet, doğru.
Gel.
Dolunay yüzü var arkadaşlar. Dinlemek istiyorsanız rahat rahat.
Ay ben de çok korktum şu anda. Üşeniyorum şu anda. Çok korkuyorum. Ay nerede bu ay? İnşallah bu. Gökyüzüne bakın. Bu gizem olabilir. Aa, e, do, e, Ay, geldik. Arkadaşlar.
Ya. Ödüm koptu.
Ay nerede? Görebiliyor musun?
Yok.
Ay, hareket yaptık. Hadi gel. Arkadaşlar çok korkuyorum.
Hemen korkma. Bir saniye.
<gasps> Ay şuraya bak. Bizi gizli birisi izliyor olabilir. Şuraya bakın. Arkadaşlar benim benim ödüm koptu. Vallahi benim ödüm koptu.
Sizi gidi sizi, biz de sizi gizli gizli izliyoruz.
Arkadaşlar şu anda çok korkuyorum. Abi. Ay.
Arkadaşlar bizim arabada bir gizem mi var? Yoksa arabaya kedi mi girdi?
Dur bakayım girmiş mi? <gasps>
Ne?
Şu lambaya bak. Arkadaşlar ben benim ben şurada konuşacağım. Arkadaşlar benim yani benim sabrım gitti. Ben çok korkuyorum yani. Yani benim sabrım gitti. Ya <laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar size bir şey demem gerek. Like atmayın.
ay
Like atmayın dedim. Like.
like atmayın. Evet.
Abone olmayın. Tintine basmayın.
Kesinlikle bunları yapmayın. Yapmayın yani. Sizi kandırmaya çalışıyorlar. Niye yapıyorsunuz ya?
Üf, şöyle diyorlar. Süren bitmek üzere falan diyorlar.
İnan.
Yalan.
İnanmayın diyoruz. Allah'ım anladınız mı? Şimdi arkadaşlar ben korkmaya başladım yani. Bu nedir Allah aşkına?
Arkadaşlar birazcık da ben tutsam olur mu?
Aa, arkadaşlar oradaki yatan ne? Ha, onun gizemini çözmeliyiz.
Vur. O bir.
Ne oldu?
Mahallemize canavar, mahallemize köpek girmiş.
O
Hani böyle geceleyin giren köpekler var ya.
çakal mı?
Evet, çakal girmiş mahalle.
Bakayım. Nerede?
Gitti. Çalığa gitti. Dur bir saniye.
De oynama ona. Oynama kızım, oynama.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Çok önemli bir şey söylemeliyim. Biri, biri gizli gizli bizi izliyor.
Ay çok korktum.
Arkadaşlar bir anda ışık kapandı.
Ne oldu?
Bir anda ışık kapandı.
Değil mi? <gasps> Oradaki yatan şeyin gizemini çözmeliyiz biz bence.
Neden hiçbir şey yok ki?
Bak oraya siyah bir şey yatıyor. Bak.
Gördüm. O poşet.
Poşetmiş ya. Ama niye tek bu poşet var?
Bilmem, belki bir çöp. Belki de bir çöpleri vardır. Arkadaşlar bu arada bu bir...
Aa!
Ne?
Arkadaşlar bu, ar- bu arada söylemeliyim. Bugün biz şey oynayacağız.
Ne?
Gelin.
Arkadaşlar bir şey demeliyim. Arkadaşlar bunu sadece korku filmi izleyenler izleyebilir.
Niye? Oh ay Elif yakınlaştırmış pardon. Tamam.
Arkadaşlar bunu sadece korku filmi izleyenler bilir. Yani küçük çocuklar izleyemez. Çünkü çok korkunç.
Evet. Ama öbür videolarımızı izleyebilir.
Evet, öyle.
Gel. Ay çok korkuyorum ben.
Şeyde bulsaydınız.
Ay çok korkuyorum.
İyi, buraya aldım ben.
Nerede?
Çok aldı gerçi.
Arkadaşlar.
Tarım Kredi'de. Çok da güzel giydiklerini oradan aldı bunları.
Hı. Ha. Orada hiç görmedim ben elmamı.
O da orada görünce indirimde hemen
Arkadaşlar.
Orada reyonda
atlamış.
Ay.
yani çok öyle işte.
Şimdi bir şey oynayacağız. İki dakikalık videoyu durduracağım.
Hayır, hayır ben konuşabilir miyim?
Tamam.
Ben oynamayacağım çünkü. Arkadaşlar, şimdi size ben korkunç mu korkunç şeyleri anlatacağım.
Hayır hayır balkona çıkma, düşürürsün sen. Gel bir oyun oynayacağız. E, videoyu durdurmalıyız.
Hayır, hayır ben seni çekeyim mi oyununu?
Tamam.
Arkadaşlar Irmak bir oyun oynayacak.
Arkadaşlar şimdi videoyu durdurmalıyız. Hemen geliyoruz.
Heh.
Yani kapatmayacağız. Böyle durlanmamız için şey var ama e, e, beklerler. Hadi ya derler yorumlara. Başla. Ya.
Annenin telefonu çalıyor.
Al, o şey yapar. Evet arkadaşlar başladık şu anda.
Elin yanıyor. Elif yanıyor.
Şimdi oyuna başlıyoruz.
Irmak çok hızlı gel.
Niye?
Annen gibi.
Şimdi oyuna başlıyoruz. Ee, şimdi sorular soracağız Charlie'ye. Charlie, Charlie. Dur dur nefes almadık.
Çok heyecanlıyım. <clears throat> Çok heyecanlıyım. Tamam. <clears throat> Charlie, Charlie. Yatak odasında mısın?
Irmak, ben Charlie'yim.
Hayır hayır, oyun değil bu. Charlie, Charlie, yatak odasında mısın?
Buradayım.
Acaba nerede?
Buradayım. Hadi. Ekran burada.
<gasps> İnanmıyorum.
Ne?
İnanmıyorum. Yes dedi.
Seslenem.
Kalemi biraz düzeltelim. <clears throat> Charlie, Charlie. Charlie, Charlie. Mahallen evden çıktın mı? <gasps> İnanmıyorum. Charlie'ye bak. Oha.
Cips sever misiniz?
Great.
Patatesli cips yeni bir yer.
Ya niye söyledin? Canları çeker. Oy.
<laughs> Ben kötü, ben kötü insanlar da bizi izliyordur diye. Canları çeksin diye söyledim.
Kötü insanlara diyebilirsin ama iyilere deme.
Alırmak. Ah.
Şaka yapma.
Charlie, Charlie. Annem baban nerede?
Tepki vermedi.
Charlie, Charlie. Uyuyor musun? Uyumuyor musun?
Ay. Dur. <gasps> Oha.
Charlie, Charlie. Biz seni çok seviyoruz.
<laughs> Oha.
Ne?
Düzeltelim şöyle.
Charlie, Charlie. Kimi seviyorsun?
Oynatıyorsun sen hile. Charlie, Charlie.
Çay.
Benim dibimde misin? Ay kalem şey oldu.
Evet çay.
Oha dibinde. Dibinde. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben korkmaya başladım. O yüzden videoyu kapatıyorum. Bay bay. Elif videoyu kapatalım, ben çok korkuyorum.
Ne yapıyorsunuz kız siz?
Biz korkunç video çektik güzel.
Bay bay.
Bye bye.